Şimdi biz çiğ köfte yapacağız. Çiğ köfte yapacağız diyorum ama bakmayın çiğ köfte yapacağız dediğime margarinle ne çiğ köftesi demişindir şimdi sen.
Aa, o nereden çıktı şimdi?
Aa, vallahi çiğ köfte yapacağım sana.
Aa, bu şu margarinle çiğ köfte.
Ha, tereyağıyla.
Aa, kalori yol, tereyağı bomba yol, kalorisine bak sen. Şuna bir bak böyle.
Fırın, fırın, fırın.
Aa,
Bakayım.
ne oldu fırında bir?
Sana börek yapıyorum.
Aha!
Elde açma.
Oo, inanmıyorum.
Ne böreği yapıyorsun?
Kızarmamış.
Muhteşem.
Otaynana pita.
Vay vay.
Vay vay vay.
Boşnak böreği yapıyorum. <laughs>
Ay ay, ben dedim ki bir tane oğlum olsaydı dedim, boşnak gelini alırdım dedim.
<laughs> Boşnak gelini.
Yemin ederim ki ben de böyle bir tadım aşaması diye program yapmıştım.
Ya canım benim. Evet.
Diğer başka kanalda.
Hamarat oluruz birazcık.
Dedim ki böyle bu boşnak kızı birinci gelmişti, düşün.
<laughs> Tabii çok hamaratızdır.
O kadar böyle şey yapmışım, hiç unut.
Açarız, misafirimizi ağırlarız. Elhamdülillah. Tabii ki herkes gibi. Her toplumun gerçekten o kadar güzel örf ve adetleri var ki herkese buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Ben de saygılarımı
Çiğ köfte kurabiye yapacağım.
Aa, <laughs> duydun mu böyle bir şey İmran?
<laughs> Ters göstereyim.
Çiğ köfte
<laughs>
İlk defa diyorum.
kuran.
Neyse çiğ köfteden vurdu seni işte.
Yarım paket margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, 1 paket vanilya, 1 su bardağı damla çikolata, aldığı kadar un. Şöyle ben hamurumu böyle karıştırırken böyle canlı canlı, canlı yayında da yapıyordun ya, böyle bir şımartsana azıcık.
Ya evet, yapalım, yapalım, yapalım.
Bizi şımartsana azıcık aşkım.
Ben yoruldum hayat.
Benim şarkım.
Şuradan mikrofonumu alayım.
Evet, mikrofon, mikrofon.
Evet, evet, evet.
Gümbür gümbür bir ses çünkü.
İmran da şaşırıyor annem ne yapıyor diye.
Nasıl?
<laughs> Ben yoruldum hayat. Ses gelmiyor. İçeri geliyor mu? Öyle yakadan mı söyleyelim? Peki o zaman.
Çok güzel bir ses.
Hani aralarda böyle okuyacağım ya. Ha.
Harika bir ses.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başımı eğdirme beni. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başımı eğdirme beni.
Olsunlar.
Allah da oku daha söyleyeyim mi?
Canımsın ya, canımsın.
<laughs> Lan canım benim ya.
Ya bu kadar güzel enerjisi, kuvvetli bir ses. Gerçekten iyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Eksikliğini vermesin Rabbim.
Çok sağ olasın canım benim.
Olması gereken bir isim ekranda gerçekten.
Ay canım benim.
Sürekli göreceğiz inşallah.
Çok sağ ol. İnşallah.
Var mı sürprizler?
Vallahi sürprizler var. Bak benim kızımla aramda 14 yaş fark var.
Hı.
Evet, ben çok çocuk gelin böyle zamanında şey oldu ama iyi ki de <laughs> öyle olmuş.
Gerçekten mi? Aa,
Ve bütün çocuk gelinde 14 yaşındaydım.
çocuk gelin değil mi? Kaç yaşında evlendi? Oy kurban olurum.
15 yaşında kızım doğum.
Ben de 17 yaşında.
Sen de öylesin.
O da öyle ama.
Aynen öyle.
18 yaşında da şimdi kızımız var. Ama vermesinler küçük çocukları.
Maşallah, maşallah. Vermesinler.
Vermeyin.
Aynen öyle.
Lütfen istese de vermeyin. Ama yani isteyince vermeyince de kaçıyorlar bu sefer. Ya da bizi izliyorlarsa lütfen okuyun.
Hmm.
Okumadan gerçekten hiçbir yere gelemezsiniz. Değil mi?
Aynen öyle. Ay.
Kendinizi geliştirin.
Aynen.
Ama iyi ki olmuş.
Ay iyi ki de olmuş. Bir de oğlum da Bodrum'da. Orada buradan Haruncuğuma sevgilerimi, Ümrancığım sen de gönder.
Haruncuğum
Harun izliyor.
izliyor bizi değil mi?
Harun'umuz evet
İzliyor.
Haruncuğum
Selam
seyrediyordur bizi.
öpüyorum seni kuzucuğum.
söylüyoruz. Çok selamlar.
Tatlı Harun.
Sevgiler. Bekircime de buradan sevgilerimi iletiyorum. Bütün izleyenlerimize.
Hep oğlunun yanındasın. Hep oradasın.
Bodrum'dan geldim zaten.
Süper. Bana özel.
Bodrum'dan geldim senin için. Çünkü işim bittiği zaman oraya gidiyorum. Oradan bütün programlara.
Evet.
Ümran da sağ olsun. Ben de Ümran'dan da şimdi artık o da iş kadını oldu. Bu iç saç serumu olsun, yüz kremi, okyanus mercanından yüz kremi gençleştirici ve kolajen içerikli bir şeyi çıkarttı, nemlendirici.
Çok güzel oldu. Çok iyi yaptı. Süpersin Ümran. Evet, evet. Evet. Oh. Işıl ışıl. Nereden geldi böyle bir fikir?
Şimdi saç serumlarımız ve şampuanlarımız zaten bizim uzmanlığımız, uzun zamandır çalıştırıyor şeydir.
Göster istersen oraya. Oraya doğru gidelim mi yanına? Ha, onu getir istersen
Getirebilirsiniz şuraya.
Tamam.
Ümrancığım. Onu işte şimdi Ümran sağ olsun şey yaptı bayağı bir.
Bizim evet bizim
İlerledi.
Evet. Bana mı getirdin onları şekerim?
aynı zamanda evet bunlar senin tabii.
Sana getir.
Bunlar benim hediyelerim.
Sen zaten bunu uzun zaman kullanıyordun ama bunlar da ailemize yeni katılan ürünlerimiz.
O var evet ama bitiyordu, tam iyi oldu.
Serumumuz gerçekten bitkisel, bunu zaten hep söylüyoruz.
Hı hı.
Saçları kuvvetlendiriyor, dökülmeleri engelliyor ve yeni saç çıkartıyor.
Evet.
Hakikaten mucize bir serum, bitkisel. Kardeşi de, daha doğrusu şampuanı da ikisinin bir arada olması çok önemliydi.
Süper. Hı hı.
Şampuan hep bekleniyordu ve biz bunları niye uzun zaman bekledik?
Hı hı.
Çünkü uzun zamandır biz Ar-Ge'de ürün çalıştırıyoruz. Yani biz testlerde başarılı sonuçlar almadan ürünlerimizi piyasaya çıkartmıyoruz.
Çok güzel. Ne güzel izah ediyorsun. Sen demek ki direkt işin içindesin. Değil mi?
Tabii işin içerisinde, evet.
Bir dokunarak şey yapıyorsun.
Bu arada tabii bizim yurt dışında da Amerika'da da şirketimiz var.
Süper.
Dolayısıyla orada Ar-Ge ve teknik araştırma bütün bu işlerimizin arka sahada esas tabii ki yükünü orada biz yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Türkiye'de de üretim aşamasına getiriyoruz. Yani formüller genelde oradan.
Tamam. Böreğimize bakalım mı? Hemen. Yakmayalım.
Bir yandan bakalım, bir yandan.
Elimle açtım Safiye ablama. Elimde açtım.
Bak bak ister misin?
Ay ben dedim ki ben boşnak böreği
Safiye Hanım.
Oo,
istiyorum.
Bu da boşnak böreği elde açma.
Allah yıkıl Allah.
Diyet bozdurur.
Bugün diyeti yok aşkım.
Ay aç çıkartayım mı? Ay yok daha olmamış değil mi? Daha pişmedi mi?
Serpil'cim kenara biraz çekilip açar mısın?
Bugün.
Ekranda görsün dediler rejiden.
Hemen
Muhteşem, muhteşem.
şöyle.
ziyafet var desene Nermin'cim. Bize özel mi yapıldı
Bugün ziyafet,
Size 5
bu?
Allah Allah.
çayı yaptım bugün. 5 çayı.
İnanmıyorum.
Allah yıkılıyor.
Kısırlar mı yok, kurabiyeler mi yok, sufleler mi yok?
İnanmıyorum.
Aç
Of of, ne
Bugün size 5
geldim, aç.
diyorsun?
çayı yaptım.
Aç geldim.
Nermin biraz daha bekleteyim mi?
Biz
<laughs> Nasıl?
Biraz daha bekleteyim mi?
Biraz daha pembeleşsin o.
Aç geldim.
Tamam, gözümden kaçırmayayım.
Aç. Tabii.
Kahvaltı yapmadan
Sabah kahvaltısı
açız.
geldim.
bizde. Hemen bizde şunları vereyim tatlım.
Çok özür. Şunu şöyle alayım mı ben?
Tabii. Bu güzel,
Nermin bir şey söyleyeyim mi?
Alacağım Nermin'ciğim.
telaşeli güzel mutfakta.
Evet.
Ya ondan Nermin sana bir şey söyleyeyim mi?
Şunları da.
Söyle.
Sabahleyin erken kalkmak benim için <laughs> ölüm.
Aşkım ben 6'da kalktım.
Mümkün değil. Ay hiç okula giden çocuklar gibi kalkıyorsun.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Olsun, ekranda böyle izleyicilerimize hazırlanıyoruz ya.
Değer.
Gayet fresh.
Sen bilirsin, sen daha iyi bilirsin. Ne kadar güzel, ne kadar özel değil mi?
Çok güzel oluyor. Gün bitmiyor hayatım. Sabah erken kalkmak kadar aslında güzel bir şey yok.
Çok.
Ama
Bakın
Ne yaptın sen
dün gece Nermin
işte bu çiğ köfte.
şimdi? Aa, aa.
Bakın çiğ köfte kurabiye yapıyorum. Ben bu kurabiyenin dediğim gibi az önce de anlattım.
Nasıl çabuk yaptı değil mi?
Ne oldu biliyor musunuz?
elleri
Ben girdim mutfağa, bu kurabiyeyi yapacağım. Gene kendi tariflerimden böyle uydurmaya çalışıyorum. Ben severim böyle farklı uyduruk tarifleri. Evde hangi malzeme varsa yapayım dedim. Bir girdim. Olmuyor, toplayamıyorum hamuru. Yuvarlıyorum, olmuyor, olmuyor. Böyle bir sıktım. Aa dedim ne güzel. Bir de bir pişti.
Aa, sen akşamdan deniyorsun değil mi?
Evet.
Böyle daha önceden deniyorsun yapacağın şeyleri.
Tabii tabii. Sosyal medyada 3000 tane oldu artık tarifim.
Kız maşallah.
<laughs> 3 milyon takipçiye 3000 tane tarif var.
var yok canım artık senelerin şeyi tecrübe 3 tane var var.
Hepsine tek tek tarif yaptım.
Maşallah.
Ramazanlarda sofralar.
Seni herkes takip ediyor biliyor musun? Acayip o güzelim yemeklerini Nermin'cimin. Aa, beni de takip edin.
Evet.
Safiye Soyman ben.
Safiye Soyman.
Ben size doymam.
Evet doymuyor. Bir de öyle güzel hikayeler atıyor ki böyle ben böyle mutsuz olduğumda, üzüldüğümde direkt onu sayfa yüzüm gülüyor.
Dolu dolu.
Kadın enerjili, kadın güzel. Işıl ışıl, tertemiz, pırıl pırıl.
Ay.
Arada bir evini çekiyor, kendini çekiyor böyle şıkır şıkır.
Ya ben de ego sıfır, özgüven tavan.
İşte önemli olan bu.
Hiç burnu havalarda değilimdir.
Bu. Olması olan bu.
Nefret ederim burnu havalardayız.
Faik Beyciğimiz nasıl?
Bunu.
İyiler mi efendim?
Faik'cimin de çok selam var.
Aleykümselam.
Ondan sonra çok dedik şey olsaydı gelirdim ama başka zamanda onu tek başına al.
Ay kıyamam. İnşallah.
O tek başına bir reyting.
Tamam olsun ama sen de ol.
Ben de olurum, gelirim tabii ki sen oldun.
Kadın yapıyor bütün.
Her şeyde ya.
Her şeyi kadın yapıyor. Tabii ki tamam onda reytingi vardır ama Senin hakkını yiyemeyiz şekerim.
Ay, ah.
Kızma buradan bana Faik abiciğim.
<laughs> Ay, yok ya canım benim.
<laughs>
Yani erkek millet çocuk gibidir hayatım.
Değil mi?
Kadınlar ana diyorum işte.
Bir dakika. Nasıl bakacağız erkeklere? Hanımlara ne tüyo verirsin? Ekran başına ne tüyo veririz?
Ay çocuk. İşte şimdi erkek yani nasıl yönlendireceksin?
Ha, nasıl yönlendireceğiz?
Onu şişireceksin. Yapmadığı bir şey bile benim işte çocuğum böyle, erkek çocuğu veya kocam böyle diyorsun. Ay hayatım senden bunu beklemem. Ay sen şöyle bir adamsın. Sen böyle vicdanlısın.
Ha.
Sen şunu yaparsın. Böyle bir şey duydum ama ay, inanmadım.
İşte kadın.
Öyle değil. Benim eşimin karakteri böyle değildir. Şöyledir. Siz yanlış anlamışsınızdır. Veya Faik'cim böyle bir şey var ama sen bunu yaparsın hayatım.
İşte öğretti.
Diyeceksin, bitti.
Bitti.
Öyle gaz veriyorsun.
Daha gaz veriyorsun. Bir gün önce olan olayları ertesi gün getirmiyorum. Ay niye küseyim? Küsmem ki. Nasıl barışacağım?
Kurban oldum. Ne güzel konuşuyor.
Nasıl barışacağım adamla?
Küstülerse hemen barışsınlar değil mi şimdi? Arayın.
Tabii küsme.
Hemen arayın.
Ömür boyu birisiyle geçineceklerse, anladın mı? Yani onun bazı şeylerini görmeyecekler, görmemezlikten gelecekler ama
Görmeyeceğiz. Doğru.
şey yapsınlar, küsmesin. Ben ya vallahi diyorum megaloman mıyım, egoist miyim, açık neyse.
Estağfurullah.
Yani küsmüyorum, kendimi üzmüyorum.
Bence çok doğru şey yapıyorsun. Çok doğru şey yapıyorsun.
Ben bu adamla ömür boyu geçineceğim. Bu adamı seviyorsam bazı şeylerini görmezden geliyorum.
Kesinlikle. Görmeyeceğiz, görmeyeceğiz.
Bitti bu kadar.
Karşılıklı anlayış, sevgi, saygı çok önemli.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.